Kimin evindeyiz? Evinden ayrılıyorum. Baba pazarı gezmece. Şimdi iskeledeyiz. En sevdiğim şu ya.
Yükün ağır gidiyor.
Yüküm ağır gidiyorum, evet.
Yolculuk nereye?
Şimdi turdan inmişler. Hello. Hello. İnsanlar eğleniyorlar ya.
Kardeşim tura göndereyim mi?
Ücretsiz mi?
Ayıp ettin.
<laughs> Kızıl Kule'nin görevi tarihi tersaneye gidiyorum. Kızıl Kule'yi arkama alarak tersane ve tophane solda diyor. Girelim bakalım solu. Heh, manzara burada işte. Tersane. Selçuklular için Alanya Tersanesi, Akdeniz'e açılan tersanenin içi bu şekilde. Gezdik, gördük. Gayet güzel bir yapı. Gitme oraya. Sizleri Barlar Caddesi'ne götürüyorum. Merhaba.
Merhabalar.
Ya ben rastlantılara asla inanmam.
Hı hı.
Aynen, enerjimiz, frekansımız çekti diyebiliriz.
Aynen. Frekanslar güzel.
Evet.
Değil mi Arda?
Evet. Şurası galiba Barlar Sokağı'ydı.
Ama burası Ruslar.
Sosyalleşiyor. Ruslar çok var. Evet.
Fıstıklar burada. Mesela hayatta da kalmaya çalışıyoruz yani.
Aynen, Hayatta kalma modundayız.
Aynen. Bende şöyle bir hançer var. Yani mesela
Oo.
Dünyayı.
Dünyaya
Şimdiye kadar nereye kadar gittiniz?
Burası Rubilerle dolu. Putin privet. Davay davay davuşka.
Hello, hello, hello. Hello bro. What's up man?
Yeah. Where you from? Where you from?
Bir tezgah açacağım. Bakalım bir şeyler satabileceğiz mi? Zabıtalar geliyor sanırım. Kaldıracaklar beni. Bir abimle karşılaştım. Kendisi de bileklik satarak dünyayı gezmiş.
Aynı bu yerde 8 sene önce kızıma satıyordum bileklikleri.
Aa, geldi burada. Kaldırıyor vallahi.
Ama biraz daha dursa malın da olmayacak.
Malın da olmayacak.
Tamam. Dün gece zabıtalar geldi. Çadırımızı kaldırdı.